Sohbet edin. Sohbet.
Oldu, oldu bir şey yani.
Köpeğe çarptım. Köpek öldü mü?
Yok bir şey olmadı, olmadı, olmadı.
Şey var mı abi? İyi misiniz?
Sakin ol.
Köpeğe bir şey oldu mu?
Olmadı, olmadı.
Sakin ol,
Sana bir şey oldu mu? Ha?
Bilmiyorum.
Hastane var mı ayağında bir şey?
Korkma, önce sakin. Bir şeyin yok. Sakin.
Tamam.
Tamam.
Köpekte de bir şey yok.
Ambulans çağırayım mı?
Köpeğe bir şey olmadı.
Yok yok.
Yok yok.
Ambulans
Hadi motoru kaldıralım arkadaşlar.
Hadi.
Şöyle kenara al.
Tabii kendi başına çok gidiyor bazı ihbarlara. İki kişi. Biri iniyor, sonra benim motosikleti de alıp beraber tek şey yapıyorlar, gidiyorlar. Maalesef yanından bile olmanı sağlayacak insanlar da var maalesef. Ama destekleyen insanlar. Kendi şahsi motosikletimle çıktım. Bir yere gitmem gerekiyordu. Ee, İzmir Konak Tepecik e, Hastanesi'ne gelmeden o alt geçit var ya. Oradan giriyordum. E, hızım da böyle altmışlarda falandı. Sonra e, sağımdaki e, araba hafif fren yaptığını gördüm. Önce anlam veremedim, ben köpeği görmemiştim. Sonra yine de bir yavaşlayayım dedim. Sonra birden hayvan önüme çıkınca yani en fazla elliye falan düşebil-, düşürebildim hızımı. Çünkü daha fazla fren yapmam için mesafe yoktu. Maalesef e, yani korna da çaldım, hayvan sanırım şey yapamadı, tepki veremedi. Ben de o arada köpek diye bağırdım. <laughs> Ya maalesef çarpmak zorunda kaldım köpeğe. Kıracak mesafem de kurtaracak mesafem de yoktu. Bu şekilde gerçekleşti. O kazada e, sol ayak bileğimde bir problem yaşadım. Tabii kazayla anlamadım. Sonra bir beş dakika sonra falan ayağım bileğim sızlamaya başladı. Ee, daha sonra işte motosikleti bir yere çektikten sonra biraz kendime geldikten sonra kendi imkanlarımla hastanede görün gitmeye karar verdim. Hastanede gereken tedavilerimi yaptırıp sonra devam etmek zorunda kaldım. Tabii köpeğe de baktık, o arada yoktu, köpek kaçmıştı. Hani belki bir şey olduysa bir müdahalede bulunalım diye köpeği de bulamadık.
Bu şekilde devam ettim yani. Kazadan bir hafta sonra falan motosikletim çalındı. Ee, evin önünden iki üç tane kilidi birden patlatıp e, çalmışlar, götürdüler. Gerekli yerlere başvurumuzu yaptık. E, fakat hala bulunamadı e, motosikletim. Yani bayağı da onun için emek vermiştim. Yani umarım bulunur. Buradan <laughs> yetkililere de sesleniyorum. Yani bana bu konuda inşallah yardımcı olurlar. Yani emeğimi bana geri verirler diye umuyorum. Bakalım, bilmiyorum, ben de haber bekliyorum. Kendi imkanlarımla kazadan sonra e, motosiklet aldım bir şekilde. E, kuryeliğe başladım. Çünkü yeni motor almak istiyorum. Onun için de bir birikim yapmam gerekiyor. Kuryeliğe başladım ve şöyle söyleyeyim, aslında motosikletin doğasında var bu, evet, ama artık köpek fobim oluştu o kazadan sonra. E, motorum e, şu anki piyasa değerine göre bir seksen seksen beş bin var. Tabii şu an e, bir o kadar bir kaybım, maddi hasarım oldu. E, yani yerine getirmek de biliyorsunuz çok da kolay olmuyor. Daha yeni baştan çalışmam gerekiyor. O şekilde de bir kaybım oldu. Yani bakalım, inşallah geri döner.